Şu anda bir troll yapmayalım abi, tamam mı? Bir dakika, bir troll yapmıyoruz. Bir şey buldum abi. Oğlum bu ne reklam? Veriyorum abi ekranı, hazırsanız alın. Bir dakika oğlum, bu niye böyle oldu? Ha tamam, o güneş ışınlanmış. Bak şimdi. Kendi sesini az kıs. Oldu mu? Oğlum ben müziğin sesini bilerek kıstım lan. Şimdi sosyal medyada başarılı canlı yayın yapmanın on yolu. Hadi bakalım. bir. Yayın için sıra dışı bir konunuz olsun. Şimdi burada konu derken neyden bahsediyor abi? Şöyle bir yorumları alalım. Şimdi abi çünkü bir e, bir şey alalım bakalım. Yayın için sıra dışı bir konunuz olsun. Bak buna geri döneceğiz. Bu zor bir şey. Bakmayın basit olduğuna. Sıra dışı diyor çünkü. Sen ne yapacaksın abi Twitch yayını yaparken? Oo hoş geldin. Takip için sağ olasın Reflest. Bak şimdi abi bunu geç, tamam mı? Ne diyor? Yayınınıza konuk alıp eğlenceyi arttırın. Bak bu olabilir işte. Bu olabilir. Kim alalım abi yayına konuk? Söyleyin abi. Alalım mı? Gel Reflest, gel Discord'a gel de konuşalım bak. Yayınıza konuk alalım. Nasıl bir konuktan bahsediyor bana şimdi? Bunu da geç abi, tamam, konu da geç, tamam mı? Beni al. Gel Discord'a da alayım seni. Adam gibi konuşacaksan alayım ama yayın yayın yapıyoruz şurada. En çok beğenilen yayınları inceleyin. Tamam abi, bu zaten bizde Allah'ın emri, tamam mı? Bu zaten bizde, tamam, sıkıntı yok. Kreatif olun ve yayın yaparken eğlenin. Abi ooo sen ne diyorsun? Biz bir yayında var ya neler neler coşturuyoruz. Ben iki saatin nasıl geçtiğini unutmuyorum anasını satayım. Bir dakika, tamam, bunda da sıkıntı yok. Çiğ. Her zaman pozitif olun. Ben de eksi bir yayın gördünüz mü abi pozitiften? Allah bak bak. Şu şuna bakar mısın? Bak ben de ben de pozitif bak şey gördünüz mü bak. Bak abi ooo. Görüyorsunuz abi oğlum bu nasıl bir şarkı? Be- Bediran sen bana ne şarkısı açtın Bediran? Oğlum baş tarafı güzeldi. Neyse baş... Bir dakika açalım abi. Tamam bak her zaman pozitif olun bizde okey bak. Tamam. Yayın zamanınızı verimli kullanın. Verimli derken abi biz kötü bir şey mi yapıyoruz? Açıyoruz yayınımızı abi, eğleniyoruz deliler gibi, okey mi? Tamam bu da okey. Tamam tamam bir şey yok bundan. Takipçilerinizle mutlaka etkileşimde. Oho reis sen ne diyorsun? Ben Türkçe okuyorum burada.
Tamam tamam birazdan geliyor birazdan. Sen şey yapma dur birazdan geliyor. Dışarıda yayın yapıp yok artık. Dışarıda yayın yapıp interaktif olun. Oğlum dışarıda yayın derken ne yapalım, gidip araba sürerken, sürerken yayın mı yapayım anasını satayım? Evet chat, bugün de yayındayız. Aa, dur lan dur, Cumali burada gel. Cumali gel. Cumali gelsin diyenler artı bir. Cumali gelsin diyenler artı bir. Cumali benim kedi biliyorsunuz. Eksi bir tamam okey. Artı oğlum orada kaç rakam var, dalga mı geçiyorsunuz? Abi şu an ortada kaldınız. Bir dakika ortada kaldınız şu an. Tamam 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 sakin de. Tamam lan spam yapmayın oğlum, tamam spama gerek yok, bekleyin abi, alın bir dakika.
Bu bir master plan. Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error. Estirme lan terör. Burası benim kids'im ghetto. Herkesin kolunda teto. Kreuzberg City Mod, City of God. Gece gündüz ben sokağa yakınım. Psikopat takımım baksın. Blood in blood out. Kan içeri ya da dışarı aksın. Savaş. Dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş. Yapışalım. Gelin ay ışığı altında ölene kadar kapışalım.
Kanlı dalmış var ya, uyuyacakmış herhalde, bilmiyorum. Dur abi dur, size yakından göstereyim. Reis. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne zamandır görüşmüyoruz. Reis. She had bıyık. Tabi lan. Alın abi Cumali bak. Reis ne yapıyorsun? Bak bu birinci ekran tamam mı bak. Bunda bir işler yapıyoruz. Bak bu da ikinci ekran. Bak burada mesela Bedran abim bak sana şey yapmış bak. Bıyık demiş sana, bıyıklı demiş. Sen öyle misin? Oğlum bir dakika yanlış yeri açtım. <laughs> Susuyor lan şu an. Daha demin mamasını yedi. Daha demin yemek yedi, o yüzden böyle. Hadi bakalım abi. Bir ekran görüntümüzü almanız yok mu? Ekran görüntüsü alsın biri, sonradan bana atsın. Aha aha çıldırdı çıldırdı. Reis reis. Dur bak yırtma bak, üzerimi yırtma bak daha iyi. Al işte. Al işte gene yırtıyor abi. Tüm kıyafetlerimi yırtıyor benim ya. Abi tüm kıyafetlerimi yırtıyor benim ya. Neyse sen git dayı. Şimdi yayın zamanınızı kendi sosyal medya ağlarınızda duyurun.
Geç. Haftada en az iki gün. Oo, ben her gün yapıyorum reis. Tamam, biz bu on tanesini başardık abi. on tanesini sadece çok şu çok sıkıntı oldu. İlk, ilk taraftaki abi nerede o? bir. Yayın için sıra dışı bir konunuz olsun. Pasta, pastap ne oğlum ya? Telefon nerede ki? Telefon arkada. Dur. Dur. Bak sonra bana diyorsun ki yayına cızırtı gidiyor. Yayına neden cızırtı gidiyor? Sor bakalım bir kendine. Alacağın ekran görüntüsünü Bediran senin ya. Bekle. Oğlum bu çok sıkıntı, tamam mı? Bunu nasıl yapabiliriz abi? Herkesten bir eleştiriyi bekliyorum.